Tekrar merhaba. Ziyaretinizden çok büyük memnuniyet duydum. Sizler seçilmiş, ben atanmış ve atanmış arkadaşlarımla birlikte seçilmişler, atanmışlar. Kırklareli'nin geleceğine yönelik güzel yatırımlar gerçekleştireceğimize, başarılı çalışmalara imza atacağımıza inanıyorum. Yolumuz açık olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Biz de İl Genel Meclisi olarak size hoş geldiniz diyoruz. Yeni görevde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
E, briefing almışsınızdır ama yirmi dört üyeden oluşuyoruz.
Evet.
E, genelde de şu ana kadar en azından gayet uyumlu çalıştık. Kararlar genellikle oy birliğiyle geçmektedir. Bizler de karar organı olarak valinin hizmetlerine her türlü katkı yapmaya hazırız.